Sayın seyirciler, pandemi döneminde güvenli liman olarak görülen altında deyim yerindeyse çılgın yükseliş sürüyor. Gram altın gün içinde 428 liraya kadar çıktı. Peki altın nereye koşuyor? Gram altın 450'yi görür mü? Konuyu altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş'le konuşacağız. Sayın Memiş merhaba, iyi haftalar.
Gülden Hanım iyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Geçtiğimiz hafta ben size sormuştum 420'leri görür mü diye. Şimdi soru 450'yi görür mü Sayın Memiş?
Evet. Evet. Yani 9 yılın zirvesi ons tarafında gördük. 1945 dolar seviyesine kadar yükseldi. Hedef 2000 dolar. Soluksuz yükselişini devam ettiriyor. 7 hafta boyunca yükseliş trendi devam ediyordu. 8. haftanın ilk işlem günündeyiz ve muhtemelen bu haftada yükseliş isteğini sürdürecek. Altın ons fiyatına bağlı olarak altın da tarihi rekorlarını kırmaya devam ediyor. Gram altın haftanın daha ilk işlem gününde 428 lira seviyesine kadar yükseldi. Gram altın TL fiyatındaki 420 lira seviyesinin üzerinde bu tarafı takip etmeye devam ediyoruz. Eğer 2000 dolar seviyelerine doğru bu yükseliş trendi devam ederse 450 lira seviyesi sürpriz olmamalı. Önemli olan şu, özellikle yatırımcılar elinde TL bulunduran yatırımcıların bu seviyelerden artık biraz beklemesi gerekiyor. Elinde altın bulunduran vatandaşların da satmamaları gerekiyor. Çünkü çok belirsizlik var. Düşük faiz politikaları halen devam ediyor. Negatif faiz getirisi ister istemez güvenli liman varlıklara karşı yatırımcıların talebinin artmasına neden oluyor. Diğer yandan ABD-Çin gerginliği devam ediyor. Bu gerginlik devam ettikçe de dolar endeksindeki sert düşüşler de önemli. Dolar uluslararası piyasalarda değer kayıplarını sürdürüyor. 93 bandına kadar geriledi. Yani teraziye baktığınız zaman doların aşırı değer kaybetmesi emtia fiyatlarında aşırı yükselmesine neden oldu. Elinde TL bulunduran vatandaşlar da yükselen ya da yükseliş trendinde olan bir emtiayı tercih etmesinden ziyade düşüş trendinde olan bir varlığı tercih etmesi gerektiğini şahsen düşünüyorum. Döviz borcu olanlar, özellikle dolar borcu olanlar bu dolar endeksinde yaşanan aşağı yönlü trendleri bir fırsat olarak değerlendirmeli. Yarın bugün de altın ya da gümüş yatırım yapmayı düşünen vatandaşların da dolarla aldıkları zaman ons tarafındaki düşüşlerle birlikte daha karlı bir karar verecekleri bir dönem de olabilir. Yani bu seviyeler yatırımcısını sevindirmeye devam ediyor. Gümüş tarafındaki değer artışları önemli. %6 civarında bir değer artışı var gümüş tarafında ve bu gümüş tarafındaki değer artışları önümüzdeki haftalarda devam edeceğini söyleyebiliriz. Zaman zaman kar satışları olacaktır. Temmuz ayını yükselişle tamamlıyoruz. Zaten bayram tatili dolayısıyla kısa bir haftamız olacak bu hafta. Ağustos ayında Tekrar kar satışları olacak mı? Tekrar aşağı yönlü trendler, yani düzeltme hareketleri gerçekleşecek mi? Bu tarafı yakından takip etmeye devam edeceğiz. Ama panik alımları noktasında vatandaşlarımızı bir kez daha uyarmakta fayda var. Bu seviyeler alım için şu anda her ne kadar 450 lira seviyesi ya da 2000 dolar seviyesi ons tarafında belirlense de biraz piyasalarda belirsizlik olduğu için, endişe olduğu için bu ortamda sakin bir şekilde sürecin geçmesini beklemekten başka bir çare olmadığını tekrar anımsatmak isterim.
Peki Sayın Memiş çok teşekkür ediyoruz. Yine uyarınızı yaptınız.
Sağ olun.
Bu önemli. Elinde biraz nakiti olan da yine biraz beklesin. Düşüşte olanlara biraz daha ilgi göstermesinde fayda var.
Yani son bir cümlem Gülden Hanım.
Buyurun.
Bu 3 aylık süreçte çok dengesiz fiyatlamalar var. Yani borsa tarafında, dolar endeksi tarafında, emtia tarafında çok belirsizlik var. Ve fiyatlar aşırı değer kazandığı için bir köpükleşme söz konusu olduğu için vatandaşlar almak isteyen, almayı ihmal etmiş vatandaşlar panik alımı yapmamaları noktasında uyarılarımız var. Elinde altın bulunduranların ise tekrar yıl sonuna kadar beklemeleri gerekiyor.
Peki Sayın Memiş çok teşekkür ediyoruz. Sağ olunuz. Sizlere de iyi haftalar diliyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ olun.